Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Windows ondan Windows on bire geçme işlemini sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak bilgisayarımızın Windows on birin gerekli sistem gereksinimlerini karşılayıp karşılamadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için Microsoft'un sitesine giriş yapacağız. Kullandığım tarayıcımı açıyorum. Arama kısmına Windows on bir yazıyorum. Yeni Windows on bir işletim sistemine geçiş yapın sitesine giriş yaptım. Sayfayı aşağıya indireceğim. Burada P C sistem durumu denetimi uygulamasını indirin diyor. İndir dedik. Çalıştır diyoruz. Uygulamanın indirme işlemi tamamlandı. Koşulları kabul ediyorum deyip yükle diyorum. Daha sonrasında ise uygulamayı açıyorum. Uygulama açıldı. Şimdi denetle diyeceğiz. Harika bir haber. Windows on bir sistem gereksinimlerini şu anki bilgisayarım karşılıyormuş. Herhangi bir problem yok. Burada da görmüş olduğunuz gibi detaylı bilgiler verilmiş. Eğer sizler de bu uygulama ile bilgisayarınızı denetlediğinizde Windows on bire herhangi bir hata uyarı vermiyorsa Windows on net tarihi belli olmamakla birlikte belli bir süre içerisinde bilgisayarınıza Windows on bir güncellemesi otomatik olarak gelecek. Eğer Windows on lisansınız var ise, etkin ise Windows on birin otomatik güncellemesi gelecek. Sizler hiçbir şey yapmasanız bile bilgisayar size soracak Windows on bire yükseltelim mi diye. Sizler yükselt dediğinizde direkt olarak Windows on bire geçiş yapabilirsiniz. Fakat ben beklemek istemiyorum, hemen Windows on bire geçmek istiyorum da diyorsanız yapmanız gereken Microsoft'un sitesine tekrar giriş yapmak olacak. Arama kısmına bu sefer Windows on bir indirme yazıyoruz. Çıkan ilk site yine aynı şekilde Microsoft'un sitesine giriş yapacağız. Burada girmiş olduğum linkleri videonun altında açıklama kısmında da sizlerle paylaşıyor olacağım. Direkt olarak oradan da girebilirsiniz. Windows on biri indirme sayfamız açıldı. Burada bizim kullanacağımız yöntem Windows on bir yükleme yardımcısı ile kurmak olacak. Hemen indirin butonuna basıyorum. İndirdiğim programı çalıştırıyorum. Programımız açıldı. Bu program sayesinde herhangi bir format atma işlemi yapmadan, yani Windows on üzerinden direkt olarak Windows on bire geçme işlemini gerçekleştireceğiz. Karşımıza ilk olarak lisans koşulları sayfası çıktı. Kabul et ve yükle butonuna basacağız. Burada ise bilgisayarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Birinci adım indiriliyor mesajı verilmiş. Windows on birin gerekli sistem dosyalarını Windows on bire geçiş için gerekli olan dosyaları internet üzerinden indirme işlemini başlattık. Burada biraz beklememiz gerekiyor.
Birinci adım tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi ikinci adıma geçtik. Bu adımda ise indirme doğrulanıyor dedi ve son adımda ise yükleme adımı. Bu adımda da yine aynı şekilde beklememiz gerekiyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Birazdan bilgisayarımız Windows ondan Windows on bire geçtiğinde herhangi bir dosya kaybımız olmayacak, program kaybımız olmayacak. Bilgisayarımızda yüklü programlar, dosyalar, belgelerimiz yine aynı şekilde Windows on birde de karşımıza çıkacak. Fakat ondan on bire geçiş sırasında bilgisayarımız kapanacağı için, yeniden başlatılacağı için şu anda aktif olarak bir çalışma yapıyorsanız onları kaydetmeyi unutmayın. Bilgisayarınız kapanacağı için, yeniden başlatılacağı için herhangi bir veri kaybı yaşamamanız için burada da bizlere uyarısı verilmiş. Şu anda yüzde yetmiş beşte biraz daha beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, indirme ve yükleme işlemleri tamamlandı. Uygulama otuz dakika içerisinde bilgisayarımızı otomatik olarak yeniden başlatacak. Sizler otuz dakika beklemeden dilerseniz şimdi yeniden başlat diyerek Windows on bire kavuşabilirsiniz. Ben şu anda kayıttayım. Kaydı durdurup yeniden başlatacağım. Windows ondan Windows on bire geçme işlemi tamamladık. Herhangi bir harici flash bellek, format C D'si, format U S B'si kullanmadan sadece internet bağlantısıyla göstermiş olduğum işlemler ile herhangi bir veri kaybı yaşamadan Windows ondan Windows on bire geçebilirsiniz. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.